Ekranların magazin klasiği Pazar Sürprizi'nden hepinize mutlu hafta sonları. Yine özel haberlerle dop dolu üç saatlik keyifli turumuza haftanın haberlerinden oluşan turla başlıyoruz. Pazar Sürprizi başlıyor. Herkese iyi eğlenceler.
Dans eğitmeni, koreograf ve müzikteki yükselişiyle dikkat çeken Fatih Haktan Coşkun, sözü ve müziği kendisine ait olan Koşa Koşa şarkısını hayranlarıyla buluşturdu.
Geçen yıl hayata geçirdiğim beş şarkılık mini albümüm Naçizane'nin beşinci klibi Koşa Koşa'yı da tamamladık. Çok güzel bir yaz klibi oldu. Profesyonel dans hayatımı hem kliplerimde dansçılarımla hem sahnede dinleyicilerimle buluşturuyor olmak gerçekten benim için çok değerli ve çok keyifli bir duygu. Klip yönetmenliğimizi Fatih Kaynarca ve Taylan Altunbey üstlendi. Aranjörlüğümü yine Erdem Topuzoğlu yaptı. Koşa Koşa ile beraber ilk albümümün tüm şarkılarını klipleri eşliğinde sizlerle paylaşmış oldum. Ve bir yandan da stüdyo çalışmalarına başladım ikinci albümüm için. Çok yakında yepyeni şarkılarımla sizlerle olacağım. Beni izlemeye devam edin. Sevgilerimle.
Yine sana koşa koşa geldim, güllerimi yollarına serdim, hiç unutmadım gözlerini.